Hayvan alımıyla sıkıntımız var.
Özellikle canlı hayvanda yüksek bir artış var. Bunu et fiyatları da yansıyor.
Üretim yapılmalı, üretim desteklenmeli.
Son zamanlarda ekonomi, tarım ve hayvancılık gibi birçok alanda yaşanan sorunlar sofralarımızın temel gıda maddelerinden olan et fiyatlarını da etkiliyor.
Canlı Hayvan Borsası ve Kasaplar Odası'ndan yapılan açıklamalara göre önümüzdeki dönemlerde et fiyatlarının artacağı belirtildi.
Güneydoğu bölgesindeki, Doğu Anadolu bölgesindeki 6 ilimiz tek geçim hayvanı hayvancılık.
Canlı hayvan fiyatlarındaki artış nedeniyle et fiyatları da aynı oranda yükselmeye devam ediyor. Ara dönemde besicilerin besicilik yapmamasından kaynaklandığını ifade eden Şanlıurfa Canlı Hayvan Borsası Başkanı İzzet Çiftçi, ihracatın da dengeli bir şekilde yapılması gerektiği gibi konulara değindi.
Bazı dönemlerde ihracatın belli bir zamanda yapılması gerektiğine inanıyorum. Özellikle şu anda fiyatlar %40'a varan bir yükseliş oldu. Ama bu gidişle daha da çok yükselecek. Küçük başta kuzularda destekleme yok, besicilikte küçük başta destekleme yok. Hayvan sayısında sistem üzerinde hayvan varlığı yüksek ama gerçek anlamda hayvan varlığı düşük. Tarım İl Müdürlükleri buna önlem alması lazım. İşletmelere baskın yapıp gerçek anlamda hayvancılık yapıp yapılmadığına dair tespitleme yapması lazım.
Hayvan alımında ve küçükbaş hayvan ihracatında yaşanan sıkıntılar et fiyatlarına yansıdı. Şanlıurfa Kasaplar Odası Başkanı Mustafa Demircan, etin kilosu 120 liraysa Ramazan'da 150 lirayı bulur tahmin ediyorum dedi.
Yem çok pahalı. Küçük başta ihracat var Irak'a, ondan sonra Katar'a. Onun için biz hayvan alımında çok sıkıntı çekiyoruz. Zaten bizim hayvanımız kıt, bize yetmiyor. Bir de bu ihracat olduğundan dolayı bizim sorunumuz çok büyük. Bugün etin kilosu 120 liraysa Ramazan'da 150 lirayı tahmin ediyorum bulur. Onun için bizim sıkıntımız var. Vatandaşlarımıza da ucuz et satmak istiyoruz biz. Ama elimizde değil. Hayvan sıkıntısı var. Maliyet çok yüksek. Onun için bir hükümetin bir çare düşünmesini istiyoruz.
Şanlıurfa Kasaplar Odası Başkanı Yardımcısı Hacı Ali Tumbul, hayvancılıkla ilgili sıkıntıların bir an önce giderilmesini beklediklerini ifade etti.
Beklentimiz hükümetten bir an önce hayvancılıkla ilgili sıkıntıların giderilmesi. En büyük sıkıntımız şu anda ihracatın durdurulması.
Şanlıurfa Kasaplar Odası Yönetim Kurulu üyesi Hacı Ömer Faruk Canbeyli, başta üretim desteklenmeli diyerek Türkiye Kasaplar Odası'nın verilerine göre küçükbaş ve büyükbaş hayvancılık oranlarını açıkladı.
Ülkemizin küçükbaş hayvanı karşılama oranı %76'dır. Türkiye Kasaplar Odası'nın verileridir. Büyükbaşta %74 karşılama oranı. Kuzu kesimi yasaklanmalı. Buzağı kesimi yasaklanmalı. Buzağı doğan mandıracılara destekleme verilmeli. Besici kardeşlerimiz şu anda Şanlıurfa'da 83 liraya karkas et alınıyor. 83 liraya karkas alınan et 110 lira civarında kasap işletmesine maliyeti vardır. Bu sığır eti. Toklu etin maliyeti 120 lira civarındadır. Canlı kilosu 52 ile 55 aralığındadır.
Vatandaş artan fiyatlarla ilgili her şey ateş pahası diyerek tepki gösterirken zor da olsa et alabiliyoruz dedi.
Hayvancılıkta yaşanan sorunlar et fiyatlarına da yansıdı. Sofralarımızın temel gıda maddelerinden olan etin fiyatının artması ile vatandaşlar et alamayacak duruma geldi.
Vallahi ne sen sor ne ben söyleyeyim. Acımıza öyle. Her şey ateş bahası.
Et değil, her şey öyle.
Alabiliyor musunuz et?
Yani zor da olsa alıyoruz. Alabiliyoruz yani.
Et but ya şu anda 26-27 milyon. But lira önce 16 milyondu, şu anda 26 milyon. 3 katı 5 katı.